Sohbetimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bizim için çok keyifli bir iki gündü. Aralıklarla böyle çekimlerimizi yaptık, fotoğraflar çektik. Utku arkadaşımla uzun zamandır görüşmüyorduk. Keyifli vakitler geçirdik. Bunları da size video olarak yansıtmaya çalışıyoruz. Evet Utkucuğum, bu iki gün içerisinde arabayla ilgili bayağı anı biriktirdik seninle beraber. Ne düşünüyorsun? Yani
Ya çok da keyifli oldu. Uzun zamandır garajdan çıkartmaya bir bahanem de olmuyordu açıkçası. Havaydı, işte oydu buydu derken bir şeydi, araçta yatıyordu. Hem bir tekeri dönmüş oldu, hem bir görmüş oldu o da.
Biz kendi pasımızı attık böyle.
Kendi pasımızı <laughs> aldık. Aynen öyle. Bize de güzel geldi.
Utku ile beraber Volkswagen şenliklerine, etkinliklerine, işte bayram, 29 Ekim, 19 Mayıs gibi etkinliklere katılırdık Vosvos'larla. O zaman da sende bir 67 pire kasa bir Vosvos'u vardı yanılmıyorsam değil mi?
67 vardı.
Onu da toplamıştın sen.
Hı hı, 60, 67. Yine güzel bir araba vardı. Hala da güzel. <laughs> Sahibi aynı aynı devam ediyor neredeyse.
Hala da. Nereye vermiştin onu? Ben hatırlamıyorum onu en son.
Şu an Antalya'da.
Antalya'da mı?
Antalya taraflarında.
Ama o yaptığın dönemde gerçekten şu İzmit'te aynı bunun gibi parmakla gösterilen bir arabaydı. Ya çok.
Çok lezzetliydi. Ben rengini çok seviyordum.
Ha,
Güzel bir arabaydı o da ya. Yine sahibi de şu an gayet keyifle kullanıyor.
hı. Şeye gitmiştik beraber. Bir o dönemde şehit cenazeleri fazlaydı.
Ha evet, şeyde Karamürsel tarafında.
Karamürsel'de Yalakdere'de bir şehidimiz vardı.
Hı hı.
O şehidimize yaklaşık 18 araçla birlikte şehidimizin ailesine ziyarete gittik. Moral vermeye çalıştık. Çok da güzel bir etkinlik oldu bizler için. İnsanlar da bizi çok güzel sıcak karşıladı. Öyle de güzel bir anımız var.
Evet, kesinlikle.
Yani aslında anı güzel değil ama yapmış olduğumuz bir anı diyelim var.
İşte Volkswagen'in her yüzü gibi bir duruma dönüyor.
Evet.
Yani işte bir şekilde bir yerlerde olayın içindesin.
Kesinlikle.
İşte o Down sendromlu çocukların otizmli.
Otizm çocuklar, Down sendromlar vesaire. Farkındalık eylemleri güzel oluyor. Daha önce yaşlı bakım evleri olsun, huzur evleri olsun. Onlarda 23 Nisan'larda kimsesiz çocuklarla alakalı olaraktan yapılan etkinlikler olsun vesaire. Hepsinde bir şekilde olmaya çalıştık, olduk.
Evet.
Güzel izler bırakıyor. Yani işte bir nevi biliyorsun giriş anahtarın bu araba gibi bir pozisyonda çok farklı insanlarla tanışıyorsun. Çok farklı ortamlarda bulunuyorsun.
Evet.
Lezzetli oluyor.
Evet. Yeni yeni insanlar tanımak, o pozitif enerjiyi karşıya vermek ya da almak, aynı dilden konuşuyor olmak bile çok keyifli.
Kesinlikle.
Şöyle bir anım var benim. Yani anım derken her Vosvosçunun yaşadığı bir şey aslında. Yolda 3 yaşındaki bir çocuğun ya da 2 yaşındaki bir çocuğun anne bak tospa, anne bak tospa diyerek seslenişinden şuna yola çıkıyorum. Yani 2 yaşındaki çocuğun o arabanın tospa olduğunu ya da tospa gibi göründüğünü nasıl hani analiz ediyor? Yani sonuçta daha 2 senelik bir hayatım var. Yani
Evet, şey var. Ben de dikkatini çekmiştir belki. Benzin istasyonlarında ve marketlerde vesaire işte T1'lerin küçük minyatürleri genelde satılık olur.
evet.
Birçok yerde çocuklarda şey geri dönüşünü alıyorum. Aa baba benim oyuncağımın büyüğü gibi falan böyle bir.
<laughs> Değil mi? Aynen buna benzer.
<laughs> Çünkü birçoğu zaten bu zamana kadar bunun gerçeğini görmemişler. Hep o minyatürünü büyük ölçekte görünce çocuklarda ciddi anlamda bir farklı bakış açısı uyandırıyor araç. O anlamda da farklı bir keyfi oluyor.
Kesinlikle rengi bir kere çok harika aracın rengi.
Evet, benim de çok hoşuma giderekten yaptığım bir renk.
Nasıl seçtin? Yani bir yerde mi gördün yoksa esinlendin mi o konuda?
Ya ben renk konusunda işte 67'de olsun, 60'ta olsun, bunda olsun. Bütün yani bu zamana kadar işte restorasyon yaptığım araçlarımda hani renk şöyle oturuyor. Arabanın boya kısmına gelene kadar hiç renkle alakalı abi bu arabayı ben bu renk yapacağım demiyorum. Oturuyorum bakıyorum yani şey diyorum ben bu arabayı ne renk istiyorum?
Renk aşamasına gelince mi karar aşamasına geliyorsun?
Bir nevi öyle oluyor. Yani hani kalbinden ne görmek istiyorsan, bu arabanın bitmişini nasıl hissetmek istiyorsan, sana hangi ruhu yansıttığını düşünüyorsan ben o şekilde bir renge gitmeye çalışıyorum.
Hı. Evet.
Kafamda oluyor ve gerçekten bazen şey var. Yani renkleri araştırıyorsun, Google'da bakıyorsun, fotoğrafları geliyorsun falan. Bazen diyorsun ki abi evet işte bu renk diyorsun. Ya ben bunu istiyorum diyorsun. Ha mümkün mertebe onu yakalamaya çalışıyorsun ama bazen şey noktası da var.
Rengi buldun. Sıkıntı yok. Abi kod ne? Kodu nereden bulacağım?
Evet. Aynen.
Bu sefer boyacıya gidip şey de diyemiyorsun. Abi ben bu rengi istiyorum diyemiyorsun. Adam karteladan bakar ya da işte bakar abi bu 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 uğraşırsa onu yapar en fazla.
Atarsın attığın gibi durmaz.
Ha, attığın gibi durmaz ya, bana direkt kod lazım.
Evet.
L386, L390 vesaire falan Volkswagen'den yapıyorsan bana bu kod lazım. Ya da
Ki internet ortamında baktığımız araç renkleriyle alakalı araştırmalarımızda onlarda da kod yok. Genelde hepsi ezbere karma deneme yanılma yoluyla yapılmış boyalar ama nadir.
yani evet. Ya kimisi gerçekten hani orijinal olaraktan devam ediyor.
Evet.
Onunla alakalı bir şey var. Mesela 60'ın direkt biz çıkış boyası üzerinden hani devam edildi. Bunda tamamen ben yok, o tek renk.
Çift renk miydi o da? Bu da şu an beyaz mavi değil mi?
Bu evet.
Ha, bu ne alaka ya? <laughs> Çektiğimiz.
<laughs> 2 gündür arabada geziyorsun. <laughs>
<laughs> Aynen ya.
Arabanın restorasyon sürecinde hep kafamdaki şey vardı. Yani Volkswagen'le gidiyorsun diyelim ki normal Volkswagen varken işte abi oturuyorsun, çayını çorbanı içiyorsun diyelim ki işte güzel bir yerdesin, dağ başına gittin, bir yerde kamp kurdun vesaire falan, her şey çok güzel. Ama genellikle her şey sıcak havalara ya da ılıman havalara göre diyelim ki. Şu an yaptığımız gibi mesela arabanın içerisinde oturmak, restorasyon sürecinde hep bunu şey yapıyordum. Abi ben içerisinde oturacağım, çayımı kahvemi işte demleyeceğim. Arabanın içerisinde oturup sohbetimi edebileceğim bir araba yapmak istiyorum.
Evet.
İşin aklına, bir özüne bakarsan.
Rahat oturarak <laughs> yapmak yani değil mi?
Ne tabii ki hani bu şey rahat rahat normal bir hani camper gibi ihtiyaçlarını karşılayabileceğin bir araç yapalım.
Evet. Evet.
Yani şeyimiz bu, isteğimiz buydu. Hani nispeten de isteğimizi gerçekleştirdik. İşte sen de gördün. Minik karavan demek çok bence şey değil. Yani bütün kalma ihtiyacından tut, pişirme ihtiyacına, saklama ihtiyacına, soğutma ihtiyacına kadar hepsini sağlayabildiğim bir araç bu. Ama tabii ki bir
Ki keza 32 gece Balkan turunda bunun içinde yattın yani.
tabii. Tabii biz yaklaşık tam o 32 gece bu araçta kaldık. İhtiyaçlarını yani planlı programlı olduktan sonra bütün ihtiyaçlarını bir şekilde karşılıyorsun.
Evet.
Sıkıntı yok. Ha, araç içerisindeki yaşam alanın küçük mü? Evet küçük. Yani 6-7 metreküplük bir araç bu. Bugün ortalama karavanım diyen bir minibüs, panel van vesaire neyse ortalama 15-17 metreküpten başlıyor.
Evet.
Şimdi adam benden 3 kat daha fazla yaşam alanına sahip. Ona göre duşunu koyuyor vesaire falan. Bizdekiler daha çok portatif. İşte Dışarıdaki üstte bağladığın sıcak sular, yazın genellikle taşınabilir mutfaklar vesaire, bu şekilde şey yapıyorsun ama işin özünde aynı kamp alanında kalıyorsun ya da aynı doğada kalıyorsun. Daha bir keyifli oluyor.
Evet.
Bunun avantajı ne? Volkswagen'in de yıllarca pazarlama tekniği olaraktan kullandığı hafta içi işe gidip geldiğin, hafta sonu da kampa gittiğin bir araç olaraktan bunu hep. Çünkü normal bir otomobil ebatlarında neredeyse baktığın zaman yükseklik olaraktan belki bir tık daha yüksektir. 2 bandında falan bir yüksekliği var. Bu da şehir içi kullanımını mümkün mertebe kolaylaştırıyor diğer karavanlara göre. Ama yaşam alanını belki küçültüyor.
Evet. Velhasıl.
Ha, öyle. <laughs>
Abi yani motor, önde motor var ya benim.
Sen de gelsene be kardeşim. Sen gel. Meşhur. Yok durdurma ya. Gel gel yanıma gel.
Önde motor, önde motor yok ya.
Evet.
Önde motor olmadığı için.
Evet, üçüncü kişimiz de geldi. Araca gördüğünüz üzere.
Evet. Evet. Burak kardeşim sağ olsun, çekim konularında bize ciddi anlamda destek olan çok eski bir dostumuz, arkadaşımız. Evet Burak'cığım, 2 gündür seninle beraber bu arabanın <laughs>
Ben araba kullandım yani. Bunun arkasındaki arabayı ben kullanıyordum işte. <laughs>
2 gündür bayağı ciddi çalıştık, keyif aldık, fotoğraflar çektik. Sen ne düşünüyorsun abi? Böyle bir arabaya ilk defa bindin ya da ne bileyim gördün, yakından hissettin.
Ben almayı düşündüm de çok pahalıymış evde.
<laughs> Bu arada
Yani 400-500 lira bir fiyat diyorlar.
fiyat konusunda şey
Diyorlar. Bilmiyorum, satış.
Ya Almanya'da kaç?
Abi şimdi şöyle bir durum var.
50 bin euro falan.
Kur farkına bakma. Yani bugün evet T1'i bir bedel biçeceksen işte bahsettiğin rakamlarda bir iyi restorasyon görmüş bir araca bahsettiğin rakamlarda bir bedel biçilebilir. Çünkü klasik arabalar bambaşka yerlere geldi artık. Yani
ki bundan 2 sene önce bir 100 bin lira teklif edilmişti restorasyon aşamasında sana, değil mi?
yok, o 4 yıl önce yaklaşık.
Öyle bir rakam. 4 sene.
Restorasyon aşamasında daha araba bitmemiş, mobilyalar yok, boya aşamasındayken öyle bir durum olmuştu.
Evet.
Yani yanılmıyorsam Yalova'dan biri miydi? Geldi işte boyacıyla bana haber gönderdi. Abi işte 100 bin liraya alayım gibi bir versin 100 bin liraya hemen gidelim satışını yapalım. Ben hep dediğim şey vardır. Allah sattırmasın. Hani diyorum. Yani anca ne zaman satarım ben bu arabayı?
Kesinlikle.
Kendi hep bütün arabalarım, Volkswagen'lerimi genelde öyle satmışımdır. Daha eskisini bulduğum zaman ya da Volkswagen klasmanında daha eski ve daha değerlisini bulduğum zaman elimdekini evet çıkartmışımdır. Hani bunu satmama vesile olabilecek olan belki yine aynısının orijinal camper modeli olabilir. Belki 23 cam Samba olabilir. Diyelim ki yine T1 buldum vesaire. Bunları bence bulduysam, yine iyi bir klasik bulduysam elimden ben bu arabayı çıkartırım.
Model yükseltme öyle oluyor. Klasikte model düşürme oluyor.
Evet, aynen öyle. Model düşürme.
Ya da karı boşarsa Harley Davidson alıp <laughs> basar giderim de diyebilirdim. Böyle bir cevap alabilir.
Karı beni boşayana kadar kullanırım.
Şu camlardan bahsedelim. Şu 23 cam, 15 cam gibi bir şey durum söz konusu ya bunlarda.
Hı hı.
Kaç çeşit var onlardan? Yani kaç? 13 cam, 15 cam, 23 cam gibi.
Abi şöyle panel van'la başlıyor. Single cab'ler var. Arkası normal kamyonet, tek kabin.
Evet, tek kabin.
Çift kabinler var, double cab olaraktan geçiyor. Yine arkası kamyonet şeklinde devam ediyor. Devamında normal panel van diyebilirsin. Daha sonra 11 cam. Minimum 11 cam var diye biliyorum. Yanlış hatırlamıyorsam.
Yanlarda.
Yok, hayır. Bu araç 11 cam olaraktan geçiyor.
Ha, 11 cam.
Saymaya gerek yok değil mi? Ön cam dahil yani. Ön iki cam mı?
Ön iki cam tabii 1, 2, 3, 4, 5, 6 yani bir yanda bu şekilde devam ediyor.
Ön iki cam mı sayıyor? Tamam.
Toplam
Geçen muhabbetini yaptınız, ben de sayıyorum ulan. Acaba <laughs> 12 çıkar mı ya falan.
11 olaraktan devam ediyor. <laughs> 11 arka benim havalandırma alanlarımın olduğu yerde cam olanlar 13 cam olaraktan geçiyor.
Evet. 11 13.
Devamında arka köşe, bagaj yanı köşelerde tam model yılını hatırlamıyorum ama 63 bandında olabilir onlar. 15 camlar var. 15 camın sunrooflusu var diye biliyorum. Yine kesin konuşmayayım. Sonra topa tutmasın Volkswagen'ciler. Devamında 21 cam var. Yine 21 cam dediğin zaman bunların tepesinde şurada şuraya camlara giriyor.
Ha, aynen. Daha mı yüksek acaba o?
Yo, iç hacim aynı.
Aynen aynen.
Aynı.
Sadece şuralarda bazen sunroof olacak.
Sunroof giriyor. Boydan boya bir sunroof'un giriyor.
Tamam, bir de oval cam oluyor bu kenarlarda. Oval cam.
Kenarlarda oval camların oluyor.
İşte bazı araçlarda o sunroof'u açıp üstü yatak da yapılıyor.
Ha tamam, aynen onu görmüştüm.
Tavan. Hı.
O fantastik oluyor.
21 cam yapıyor. 21 cam var, bir de 23 cam var. İkisinin arasındaki fark da yine arka köşelerdeki oval camlar oluyor.
Komple cam olan var mı? Tek cam.
<laughs>
Bir de bir camlılar var, komple cam. <laughs>
Sky Window olarak.
Gidiyorsun yalnız 30'a kadar gidecek bu yani. <laughs> 6 cam olan var, 48 cam falan. <laughs>
<laughs>
<laughs> Ay, iyiydi.
23 camda bırakmışlar abi.
Nerede? Tek giydiremiyorsun falan.
<laughs>
23 ton.
Evet.
Emin misin? Bak Google'a soralım. <laughs>
Sorabilirsin. 25 cam <laughs> Volkswagen Split Screen.
Maksimum kaç cam var bu T'lerde? Ya, şimdi T1'de mi öyle?
<laughs>
T2'ler değil mi? Onlarda.
Nasıl T2 derken T2'de tek tip yani T2'de camla alakalı bir şey yok.
Ha, sadece buna mı yapmışlar bu?
Tabii sadece bunda var.
Tabii canım. Bu 58'de başladı bunun üretimi değil mi? 58 mi?
Hadi şuna da buraya da cam koyalım dedikleri araba bu.
53'lerde başlıyor. 53-55 bandında falan başlıyor.
50, 53, 55'te prototipleri çıkıyor. İlk 53'te 17-18 tane yapıldı diye biliyorum ben. İlk yapıldığı zaman prototipiyle birlikte o sene içerisinde. Sonra tabii sonra yavaş yavaş işte iyileştirmelerle birlikte
Vay be.
Aa, onlar tam ilkel. Barn door diye.
Şimdi insan taşımak için yaptılar diyorsun yani.
ha,
O şekilde.
Tabii barn door diye geçiyor onlar.
Ticari yani.
Onların önünde torpido yok. Sadece kadran var. Bir de sağ önde tutamak var, o kadar abi.
Ha.
Başka hiçbir şey yok. <laughs> O ön ızgara şapkalık var ya bizimki.
İyiymiş. Tamam aynen.
Onlar falan da yok. Yani onları görmen lazım.
Şeyde de yok galiba.
Yani onu gerçekten al müzeye koy. O gitmez. Bir de onlarda 1200 motor var.
müzede.
1100'leri var.
Gitmez dediğin o mu?
1200 motor değil.
Ya 1100 de 1200 de şey değil bu yani. Atıyorum herhangi bir turbo beslemeli bir 1200 motordan bahsetmiyorsun.
O da mı 40 44 o daha düşüktür.
Onlar
Daha düşük.
30.
36 falan yani 34
Motora takmazsın onun motorunu. Yani bir modeli <laughs> yani.
Ha, anladım ya <laughs> motosiklet
34 beygir falan diye biliyorum yani.
Vay be.
1100'leri var. Onlarda 1100'ler, 1200'ler, sonra 1500'ler devamında bitiyor.
Acaba yapılırken ne testi yapılıyordu? Yani bütün testleri yokuş aşağı mı yapıyorlardı bunu?
<laughs> Sanmıyorum.
Evet değil mi?
Abi adam
Ya şuna yokuş, hadi rüzgar testi yapmayacaklar da yani.
bugün çıktık atıyorum. 1100'de de çıkıyorsun.
Ben seni kestim aynen. Gelirken onu konuştuk zaten.
Ama senle motor bölümünde konuştuğumuz gibi ekstra o dişli şey sistemi buna kalkışta tork sağlıyor.
Baksana keçi gibi tırmanıyor diyor yani. Evet. Evet. Tok sağ. Anladım.
Hız da yok. Yani 80'den sonra istediğin kadar bas gitmiyor gibi.
Tabii. Traktörde de öyle baktığın zaman. Gerçi o dizel bir sistem de ya onda da tork var yani.
İşte diyorum ya yani yok fark etmiyor. Sonuç olaraktan tahrik gücünü arttıran bir dişli oran var.
Tabii anladım.
Çıkan gücü sen direkt tekere verdiğin zaman yani uygun lastikle birçok offroad aracından daha iyi yerlere çıkabileceğine ben inanıyorum
Evet.
Vay be.
açıkçası.
Ama diferansiyel kilidi olsa yani. O şekilde yani.
Yani tabii yani diferansiyel kilidi vesaire o kadar bir iyileştirmeleri yapalım.
4x4 olsa.
Onda da zaten T3'lerin biliyorsun Syncro örnekleri var. Yani T3 Syncro bugün benim diyen bir offroad arabasına kafa tutar çok rahat bir şekilde.
Evet.
Şunu biliyorum, Defender'cıların içerisinden gelen bir anı bu. Yaklaşık 20-25 tane Defender dağda karlı havada çıkıyorlar. Tek bir Syncro var. Bir arkadaş anlatıyor. O da yine böyle sanayi ortamlarında sohbetlerimiz falan var. Biz yani T1 ile ben gitmiştim ortama. Synchro'ya döndü muhabbet vesaire derken abi diyor Defender gidemedi diyor kafadaki. En son diyor Syncro kafaya geçti diyor. Yol açıyor diyor. Lastik izinden biz yara yara gitmeye başladık diyor. Yani ciddi anlamda bugün gir YouTube'daki ve diğer platformdaki Syncro videolarını seyrettiğin zaman bir şey yani bu araba mı çıkıyor ya buraya falan dersin. Öyle bir overland bir araba.
Vay be.
İşte tahrik gücüyle alakalı bir durum söz konusu. Bir de maliyeti de bu bahsettiğin offroad araçlarına göre mesela arıza yapsa daha maliyetsiz.
Tabii ki ona bir şey diyemeyeceğim. Türkiye'deki <laughs> malum kur oranları ve diğer arabanın azlığından kaynaklı sinkroların çok ciddi maliyetleri var.
Evet.
Yani bugün iyi bir sinkro...
Dışarıda yaptırılamıyor mu iyi bir tornacı, iyi bir böyle bir...
Abi sinkrodan çok açıkçası bilgim yok ama şunu söyleyebilirim. Biz bir ara şeye kafayı kırmıştık sinkro için. Özellikle Berk kardeşim şey yapıyordu. Yani dedik ki İngiltere'ye götürelim. İngiltere'de dönüşüm yapılıyor. Ön diferansiyel aktarmalar vesaire falan şeklinde.
Evet.
Yanılmıyorsam 9000 pound şeklinde falan bir fiyatları vardı. Şeyde dönüşüm olarak da.
Kura takılalım mı?
Hmm.
Takılalım. Kura takılalım.
<laughs> Kura
Kura takılalım.
Tabii
takılabilirsin ama <laughs>
Çarpı abi.
direkt direkt 100 bin liraya.
<laughs> Kaç bin etti abi?
9000 pat 100 bin lira direkt.
Yok daha fazladır ya.
tabii canım şu an pound 11 lira bandında.
Euro'dan 11 lira abi.
İşte o salladım ben de yani 3 aşağı 5 yukarı.
Tamam. İyi, iyi, iyi sallamış.
Utkucuğum çok sağ ol.
Çok teşekkür ediyorum.
Vallahi çok çok sağ ol.
Ayağınıza sağlık. Her zaman beklerim.
Bu videoyu da şöyle bir şey yapabiliriz arkadaşlar. Uzun güzel sohbet edeceğiz diye açtık, çektik. Tanıtım videosu adı altında yapacağımız videonun sonrasında bir link koyarız. Bunu da bu şekilde izleyebilirsiniz. İlave araç içi sohbetimiz diye. Herkese selamlar.
Bir Volkswagen'e 3 fil nasıl sığar?
<laughs>
<laughs> Aynen.
<laughs>
Herkese selamlar o zaman arkadaşlar.
Daha iki fil daha gelir.
Takip edin, takipte kalın. İyi bakın kendinize.